Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evimizin 3. videosuyla merhaba diyorum. Öncelikle öncesini paylaştık. Sonra duvarları yıktık dedik. Şimdi ise duvarları ördük videosu ve bundan sonraki aşamada neler yapacağız diye bir içerik olacak. Aynı zamanda bu içeriği özellikle takip etmenizi istiyorum. Çünkü bu videoda size harika bir hediyemiz olacak Rubini Botti ile beraber. Zaten sadece bu video özel değil. Önümüzdeki birkaç ay boyunca sürekli Rubini Botti ile beraber size hediyeler hazırlayacağız. Hadi gelin şimdi babamı takip edelim ve müştemilat kısmına gidelim. Önce orayı anlatacağım. Bu harabelikten arkadaşlar video bittiğinde kurtulacağız ve hakikaten böyle yan yana koyduğumuzda oh be diyeceğiz. Ne günler geçirmişiz hep beraber. O son aşama için oldukça heyecanlıyım. Şimdi müştemilat alanına giriyoruz. Burada penceremiz zaten açılmıştı biliyorsunuz. Bu da müştemilatın ilk ana girişiydi. Yani projede müştemilat olarak geçse de biz buraya bir yeni yaşam alanı oluşturuyoruz tabii ki de. Bu koridor alanının sonunda şu arkamda gördüğünüz alanda güzel bir niş yapacağız. Örneklerini şurada paylaşıyor olurum çünkü böyle anlattığımda çok anlaşılmıyor. Bir de videolarda inanılmaz konuşuyorum. Hızlı konuşuyorum. Bunu yetiştirmeye çalışıyorum. Kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Bakın duvarı görüyorsunuz. Burada bir uygulanmış duvar yoktu. Annem gel biraz içeri. Bugün kameramız annem arkadaşlar. Şimdi burada geniş bir kiriş bıraktık. Kirişe kadar ördük ve kapı alanımızı belirledik. Daha sonra burada duvarımızı tuvaletin olduğu yere kadar getirdik. Tuvaletimizin kapısını planlarken de kapıyı en sağ köşede planladık. Çünkü şöyle içeri alalım. Bu banyomuzda duş alanımız burada olacak. Duşun hemen yanında bir lavabo alanı olacak. Hani eğer ki kapıyı bu alana koysaydık alanı öldürecektik. O yüzden kapıyı en sol tarafta planladık. Genelde bu dikkat edilir zaten projelerde. Daha sonra burada gömme rezervuar bir tuvaletimiz olacak. Buranın genişliği 75. Zaten gömme rezervuar tuvalet derinliği içinde minimum 65 santim öneriyorlar. Hani zaten yukarıdan basık olduğu için biz oldukça da küçük olmasın diyerekten 75-80 santime yakın bir derinlik bıraktık. Buranın da yine derinliği 1 metre 20 santim. Şöyle. Bu arada bu pencerenin yerini değiştiremiyoruz. Çok isterdim ki biraz ortalayalım. Maalesef bunu yapamıyoruz çünkü komple taş duvar ve çok zorluyor. Yani bizi zaten çok zorladı ön tarafta. Bunu ellemiyoruz o yüzden. Burada ise tuvalet gideri var arkadaşlar. Mevcut gider. Bu değişecek. Ama yenisi yapıldığı zaman da bu alanda böyle bir niş oluşturalım dediler. Yani şöyle bir kolon oluşturalım dediler. Ben de dedim hayır. Burayı komple örelim. Ve burada ördüğümüzde çıkacak olan, öne gelecek olan kabartının içine ise bir niş alanı açalım. İşte şampuanlık, duş alanı gibi değerlendirelim. Yani şöyle hayal edin, bir daha söylüyorum. Burada bu şekilde bir sanki kolonmuş gibi bir detay olacaktı. Şimdi olmayacak. Annem de bu noktada kafasında canlandırıyor. Arkada böyle yapıyor. <laughs> Bunun yerine bu alan bu şekilde örülüp içinde ise niş alanı, yani şampuanlık alan olacak. Yine dediğim gibi bu alanda bir lavabo köşesi ve şurası. Bunu da bugün fark ettik aslında. Baktığınızda buraya da güzel bir dolap gömebiliriz. Bu da neden olmasın. Burası ise bir yatak odası. Normalde projeyi hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hatırlamıyorsanız gösteriyorum. Normalde biz bu alanda tuvaleti başka bir tarafa alıyorduk ve burada iki tane oda yaratacaktık. Ancak tesisatımız buna el vermediği için burada daha genişçene bir oda yaratma kararı aldık. Tam arkamda gördüğünüz alana bir döşek yerleşecek. Buraya büyük bir pencere açtık. Şimdi buraya gidelim. Burası yatak alanımız. Bir önceki videoda yatağımızı böyle yerleştirelim diyorduk. Ama aldığımız son karar doğrultusunda burada bir minik gömme dolap alanı yapalım. Yatağımızı ise bu şekilde yerleştirelim dedik. Yine buranın konseptine uygun olmasını planladığımız arkada böyle A şeklinde nişler açacağız ve yatak başlığını o niş oluşturacak. Ve böylelikle aslında yatağımız tam duvara dayanacağı için öne gidecek olan mesafesini kurtarmış olacağız. Yani 2 metre yatak boyu olması gerekiyor. Biz yatağımızı tam duvara yasladığımızda ve kabartıyı kenarlarından verdiğimizde bu mesafeyi kısmış olacağız. Yani yattığımızda yukarımızda biraz kabartı olacak. Anlatırken çok zor. Ben size örnekleri paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Yine burada planladığım sürgülü bir kapı alanı. Hatta Instagram'dan sordum size sürgülü kapı sistemini bilen var mı diye. Şimdi yukarı çıkalım. Şimdi arkadaşlar evimizin kaba sıvası da bitmek üzere. Yani en azından bu kat için bayağı bir ilerledi. Bahsettiğim ana girişin solunda cam alanımız. Şöyle göster anneciğim. Bu cam alanının dış kaba sıvası bitti. Selahattin Usta şov yapıyordu. Genel ev turunu çekerken aralara bu sıvı işlemlerini koyarım diye bugün sıvı işlemlerini çekiyoruz arkadaşlar. Selahattin Usta artık evin kaba sıvasına başladı. Duvar ürünleri bitti. Sıva tahtasına sıvasını alıp spatulasıyla döve döve sıva yapıyordu. <laughs> Serpme sıvaları attıktan sonra alüminyum mastar sayesinde kolonun genişliği kadar arada diş kalmayacak bir şekilde mastar işlemi uyguluyor.
Şu anda.
Burası ise mutfak alanının tezgah önündeki cam alanıydı. Yalnız burada bir değişiklik yaşadık ve bu konuda çok sinir oluyorum. <laughs> Şöyle arkadaşlar, böyle gelenler, şöyle bir detay vardı evde. Biz buzdolabını gömmeyi planlıyorduk. Ama ankastre buzdolabı almayacaktık. Çünkü masraf, maliyet olarak çok yüksek ankastrenin maliyetleri. O yüzden biz de dedik ki işte araştırdık, böyle durumlarda arkada 10 santim genişlik, işte yanlarda en az 5'er santim, buzdolabının yanlarında 5'er santim genişlik, zeminden de 10-15 santim yükseklik ve havalandırma yine yukarıdan da yapılırsa gömebiliyorlarmış.
Böyle olunca tezgahımızın derinliği 80 santim olması gerekiyordu. Ama bu maliyeti neredeyse iki katına çıkarıyordu. O yüzden ve annem de kapısını <laughs> sallıyor arkadan. Kesinlikle ben buzdolabım gözüksün istiyorum, dolap da kapatılsın istemiyorum dediği için muhtemelen buzdolabını kapatmayacağız. Sizce kapatılmalı mıydı? Aşağı yoruma bırakalım. Söyle, konuşabilirsin. Yok. <laughs> Neyse arkadaşlar, iş böyle olunca ben derinliği 80 santim hayal ettiğim için pencereyi ona göre ortalamıştım. Ama şu anda derinlik 63 santime düştüğü için pencere mekanı ortalamıyor. Ben de bu duruma sinir oluyorum. Kırıp yeniden yapması zor olacağı için muhtemelen penceremizi 14 santim küçülteceğiz. Yani böyle bir karar aldık. Yine devam edelim. Buzdolabımız bu alanda. Hemen yanında tezgah üstü dolaplarımız. Bu alanda yine annemin o meşhur istediği ada mutfak. Buradan artık salona giriş yok çünkü şu önümüzdeki açıklık oldukça geniş.
Ama ada yakışır oraya.
Buradan girişimiz olacak. Ada yakışır, bence de çok güzel olur. Zaten herkes senin dediğine oy vermişti bir önceki videoda.
Dolabı oraya alsak.
Buzdolabını mı?
Evet.
Uuu, babamdan iddialı bir fikir geldi. Bir şey ama gömelim.
Olabilir.
<laughs> Anne sesleri kesmiş. Şöyle bir fikir geldi. Gel dön anneciğim soralım. Şimdi arkadaşlar babamdan iddialı fikir geldi ve bence neden olmasın. Buzdolabını buraya koysak dedi. Neden olmasın?
Harika fikir.
Bence de güzel fikir. Peki seni zorlar mı sürekli buzdolabını buradan alıp?
Burası daralmaz.
Biraz zorlar.
Buralmaz, daralmaz burası en azından.
Biraz zor.
Geniş olur.
Daralmaz. Hem de oraya komple dolap yapabiliriz. Ben fikri beğendim. Tasarımcı ruhu nereden geldiği hissettirdi kendine. Neyse.
Selahattin Usta'dan geldi.
Sen mi söyledin Selahattin abi? Gerçekten. Selahattin Usta da ya, baba çok güzel sattın ama. Selahattin Usta'nın fikrini sattı.
O çatışmadan sonra artık ben dedim Turgut abi bura olmaz mı? Düşünülmez mi?
Düşünülebilir. Yani şöyle çatışmayı da anlatıyorum arkadaşlar. Ben bu alanda oturulabilir bir alan planlamayı düşünüyordum. Çünkü tam mutfağın karşısında oturup vakit geçirebileceğim bir alan. Buraya pencere açalım istiyorum. Örnekleri, düşündüğüm şeyi şurada göstereceğim. Ama annem kesinlikle istemiyor. Pencereye karşı böyle bir ön yargı oluşturdu kadın, istemiyor. O yüzden böyle bir alternatif sundular ve ben beğendim, olabilir. Neden olmasın? Siz de aşağı yorumlarınızı paylaşır mısınız? Çünkü mutfakta buzdolabının dış görüntüsünü ben pek sevmiyorum. Bak annem böyle yapıyor. <laughs> Siyah cam kapak olacak ama bilmiyorum. Yani fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yine bu alanda da zaten gömme bir dolabımız olacaktı. Burada işte annemin özellikle istedi ama mantıklı. İşte bulaşık şey ne o? Süpürge müpürge o tarz temizlik aletlerini koymaya.
Şuraya açayım, burada gidelim geliyorum biraz.
Şimdi bu alandan bahsedeyim. Biliyorsunuz burada bir şömine vardı.
Sen buradan karşıya.
Şömineyi kırdık.
Koyun.
Anlamadım.
Bu tip yerlerde şömine artık pek kullanılmıyor.
Allah Allah. Babam beni ikna etmeye çalışıyor ama olmayacağım.
Yani bu konuda düşüncelerini alsak insanların.
Tamam. Alalım o zaman. Şömine hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Buraya şömine yapalım mı, yapmayalım mı? Bak bak neler duyuyorum. <laughs> Babamdan bir katkı. Çünkü onlar pek şömine istemiyor kullanılmayacağını düşünerek. Ben evde kışın bir ısıtma sistemi olmadığı için kesinlikle kullanılacağını düşünüyorum. Israrla istiyorum. <laughs> Artık buraya sürgülü bir kapı yapacağız.
Şömine de olacak.
Sadece orada şöminenin derinliğince 60 santim örmek zorunda kaldık. O örgü o yüzden. Baba ne yapıyorsun? Bak gel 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 ustamızı çekelim. Şefimizi çekelim. Şefimiz çay peşinde, bak nasıl sucuk olmuş terden ya. Bildiğin sucuk. Neyse devam edelim arkadaşlar. Burası evin balkon kısmında normalde çeşmeyi şu alanda planlıyoruz. Yani yan cephede olsun istiyorum. Çünkü bu yaşam alanında bir çeşmeye dair detay olsun istemiyoruz. Yani bir daha onu gömmek, saklamak gibi detaylara girmek istemediğimiz için çeşmeyi yan duvarda çözeceğiz. Hadi gidelim. Bu arada Mert geldi geçenlerde evin pencere ölçülerini aldı. Düşündüğümüz siyah karolaj cam. Ama antrasiti de önerdiler. Ne düşünürsünüz? Ben düşündüğümüz sistemi paylaşacağım. Bir de başka bir öneri bırakacağım. Yine aşağı yorum verin. Lütfen. Bugün aşama aşama her detayı beraber ilerleyelim istiyorum. Dikkat et anne. Diyoruz. Bu arada merdivenler de değişecek. Yani üst kaplaması değişecek. Ahşap olacak. Banyo alanımızda yeni bayağı kalın bir sıva vardı. Dikkat anneciğim düşme. Ve biz bu sıvayı Selahattin Usta'nın önerisiyle kırma kararı aldık. Çünkü sıva çok kalındı. Üzerine bir daha sıva at. Duvarı iyice kalınlaştır, mekanı iyice daralt derken bu hep problem olacaktı. Ve zaten mevcut bakın su boruları, bütün tesisatlar demir. Yani eskiden bunlar demir yapılırmış. Bunların hepsi değişmesi için kırmamız olasıydı. Bunların hepsi ekstra maliyet. Yani buranın kırılması ve zeminde de kırılacak olan detaylar için günlük 200 lira verdik. Hani çok büyük bir maliyet mi? Değil. Ama tabii mevcut duvarların üstünde yine sıva yapılacak ve daha kalın atılacağı için bunlar yine maliyeti etkileyecek şeyler. Şimdilik böyle bir detay var. Devam edelim. Şimdi dağları tepeleri açıp yan odamıza geliyoruz. Bu oda da çok keyifli bir oda oldu. Ben bu odayı da gerçekten çok sevdim. Bir gömme dolap alanı yapacağız diyordum size. Arkalı önlü. Annem döndür kamerayı. Bakın ortada bir duvar var arkadaşlar. Bu duvar o gömme dolap için yapmaya hayal ettiğimiz detay için gerekliydi. Burada tek detay kolonumuz vardı. O yüzden buradaki dolap kolondan ince olacak. Anne Selahattin Usta geçen harika bir yaklaşım yaptı. Ne dedi biliyor musun? Gel. Yani siz de dinleyin.
Bak şurada bir boşluk var arkadaşlar. Ben dedim ki Selahattin abi dedim burayı kapatalım dedim. Hani böyle bir detaya gerek yok. Dedi Tuğçe neden bunu dedi önceden söylüyorum. O zaman dedi buna önden bir giriş açsak ya dedi. Yani koridorda buna bir kapak yapsak ya dedi. Annen oraya deterjanlarını koyar. Ben böyle gönülden alkışlıyorum Selahattin abi seni dedim. Harika bir fikirdi gerçekten. Hani bu dolabın içinde böyle bir giriş ister misin? Ama önden girese daha iyi değil mi?
Tabii.
O yüzden ben bir fikri beğendim. Yani harika bir adam ya gerçekten Selahattin abi. Her detayı değerlendirmeye yönelik çalışıyor. Bu alanda koridordan bir kapağın olduğu bir deterjan dolabı gibi bir detay olacak. Ve bu alanaysa hatta çizimini yaptım. Onu da paylaşırım. Panjur kapakların olduğu bir dolap olacak. Bu panjur kapakları internetten bir web sitesinden satın aldık arkadaşlar. O aşamaya geldiğimizde de maliyetlerin hepsini paylaşacağım. Çünkü bir gardırop yaptırmaya kalksak burada dönen paralar 5000'e yakındı. Yani biz çok daha uygun fiyatlı.
Tabii.
Yani belki bunun yarısından da az. Hatta belki değil. Kesinlikle yarısından çok daha az.
Tabii.
Belki de iki dolabın fiyatı 2,5 milyar gibi bir fiyata çıkacak. Bence o kadar bile tutmaz da. Detayları kesinlikle ayrı vermeyi planlıyorum. Yani gaz betondan gardırop yapımı diye bir video planlayacağım. Çünkü çok fazla kişinin işini göreceğini düşünüyorum. Ki yatağın bu şekilde olması. <laughs> Ay annemi görmelisiniz. Benim arkadan seni çekmen lazım. Yatağın bu şekilde olması daha güzel gözükecekti. Böyle olduğunda yatağımıza dayadık. Yine duvara sıfır olmak zorunda. Çünkü önde geçiş mesafesi çok az kalıyor. Yatak başlıklarının üstünden sağlı sollu aydınlatma birimleri gelecek. Burada çok sade ve az eşyanın olduğu bir alan olacak. Sonra buradaki pencereyi de bayağı bir genişlettik. Normalde biraz daha yukarıdandı. Ama tam tepemizde ise güzel ahşap bir çatımız var. Şöyle gösterebilirsin annem.
Zeytin bahçesi manzaralı.
Evet, <laughs> buranın güzel kendine özgü bir doğal şeyi var, tablosu var. Burayı çok seviyorum.
Zeytin.
Bu arada hala çekilişle ilgili detayı vermedim. Videonun sonunu bekleyin istiyorum. Çünkü onu çok detaylı anlatacağım size. Burası koridor alanımız bu kadar, bakın. Benim bir <laughs> genişliğim kadar bile yok arkadaşlar. O kadar küçük, evin küçüklüğünü anlatmak için. Burası ise ebeveyn yatak odası. Böyle anneciğim. Burası yayla ya, yayla yani. Annem normalde bu iki odanın birleşmesini başlangıç aşamasında istememişti. Ama şu an memnun musun birleşimden?
Tabii.
Değil mi? Çünkü çok büyüdü ve çok ferah bir alan oldu. Düşünsenize bakın, oda sadece şu duvarın olduğu yere kadardı. Bu kadar bir oda vardı. Ya mümkün değildi böyle bir odada ferah ferah uyumak. Odayla ayırıcı olan duvar burası arkadaşlar. Yine buradaki gardırobumuz da gömülü olacak ve gaz betondan olacak. Hatta Selahattin Usta'yla böyle kafa yorarken nasıl yapalım diye bir sistem kendimizce geliştirmiştik. 50 santim derinliğinde güzel bir gardırop yapacağız ve meşhur o alan. <laughs> Hazır mısınız? Annem oradan gelsene. Arkadaşlar burası.
İkna edemedim, ikna edemediniz. Size aşk olsun. Yeterince baskı gelmedi. Annem istemedi arkadaşlar. Yani burayı içeri almıyoruz. Ben normalde döşeği içeri alın. Zaten pencere alanı çok büyük. İstediğinizde dışarıdaymış, istediğimde içerideymişsiniz gibi olur dedim, dedim, dedim. Dinletemedim. O annem kesinlikle <laughs> bıktım yani, bıktım yani. Neyse artık daha fazla baskıya gerek yok. Zaten pencere ölçülerini de aldırdık arkadaşlar. Bu alan dışarıda olacak. Sadece annem burada bir çekmece alanı gibi bir şey istiyor. Bir sürü detaylar var. Ve böylelikle bu üst katın sonuna geldik arkadaşlar. Ve videonun sonunu başında bahsettiğim gibi müthiş çekilişimize sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Rubini Botti ile yıl sonuna kadar size sürekli birbirinden güzel, gerçekten birbirinden güzel armatürler hediye etme kararı almıştık. Bunu Instagram'dan yürütüyorduk. Hatta armatürleri yerine ulaşan insanlar da oldu. Bu sefer ise ikinci çekilişimizde buradan duyuralım istedik. Ve yapmanız gerekense beni ve Rubini Botti'yi Instagram'dan takibe almak ve kendi Instagram'da paylaştığım şu fotoğrafın altına iki arkadaşınızla beraber herhangi bir emoji ya da içinizden gelen herhangi bir şey yazmak yeterli. Ama takibe almayı unutmayın. Ardından 2 hafta sonra açıklanacak çekilişimizle beraber size evimiz için de seçtiğimiz bu armatürü hediye ediyoruz. Belki burada ışık yeterli değildir. İstersen gel annem, burada son gözüküyor ama bilmiyorum ama müthiş bir bronz rengi, gold red.
Olağanüstü güzel.
Annem zaten hastası. Ev içinde gerçekten bunu seçtik. Duş için de seçtiklerimizi şurada gösterebilirim.
Bayılıyorum, çok çok güzel.
<laughs> Bak bak doyamıyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çekilişler sürekli devam edecek. O yüzden Rubini Botti ve beni Instagram'dan takip almayı unutmayın. O zaman videomuzun sonuna gelirken videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir sonraki videoya kadar hoşça kalıp mutlu kalıp sevgiyle kalmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz.